Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bugün 3. gün. Dün en son tekrar su sızdırdığında zaten hemen videoyu bitirmiştim. Şimdi böyle dışarıdan biraz kötü olsa da böyle bol bol silikon çektim ki orayı iyice kapatabileyim diye. Özellikle gene 24 saat bekledim. Tamamen kurusun oralar diye. Şimdilik o seviyeye geçtik. Suyu dolduruyoruz yavaş yavaş. Bu arada 2 gündür de su değişimi olunca balıklar tabii ki acayip keyfe geldi. Zebra daniolara bakın. Birbirlerini kovalıyorlar. Büyük ihtimalle şu anda yumurta bile döküyor olabilirler. Ama şu anda onlarla ilgilenecek <laughs> şeyde değilim. Önemli olan buradaki bölümden suyun akmaması. Dediğim gibi aslında içeriden kendimce çok düzgün silikon çektik. Akıtmaması gerekiyordu ama bir noktadan tekrar su sızdırmaya başladı. Önce dışarıdan silikon çekip elimle iyice bu açıklık yer varsa orayı kapatmak için bastırarak silikonu yaydırdım. Ve sonra şöyle göstereyim. Kalınca bir tabaka tekrar üstüne silikon geçtim. Şimdi merakla bekliyoruz. Dün bu seviyelerde gene sorun yoktu da iyice yukarıya doğru su seviyesi çıkmaya başlayınca, tabii ki basınç artınca su sızdırmaya başlamıştı. Dediğim gibi tam olarak da sızdıran yere böyle iyice dolu dolu silikon çektik. Dediğim gibi görsel olarak hiç hoş görünmediğini ben de farkındayım. Ama en azından su sızdırmasın bana yeter. Bu arada dünkü videoda tabii ki bazı arkadaşlar abi neden çeşmeden direkt su doldurdun, balıkların beyaz benek olacak falan dediler. Evet arkadaşlar, dinlenmiş su her zaman için çok daha faydalıdır. Ama benim balıklarım hem hobihanedeki hem buradaki balıklar bu su değişim sistemine alıştılar. Dediğim gibi bir de Muğla şebeke suyu öyle çok sıkıntılı bir su değil. Sadece evet ısı farkı oluşuyor. Dediğim gibi o da balıklarımızın tolere edebileceği bir seviyede. O yüzden bu şekilde su değişimlerimi yapıyorum. Ama her balık bu şekilde su değişimine alışkın olmayabilir. Dinlendirmek ve akvaryumdaki su ısısını eşit bir şekilde eşitlemek en doğrusudur. Onu da buradan belirtmiş olalım. Bakalım, sıkıntı yok şu anda hala.
Şöyle dediğim gibi sık su değişimi de akvaryumları o kadar berrak güzel yaptı ki. Bu arada karantina günlerinde eşim de böyle güzel bir sanat eseri yaratmış akvaryumlar için. Bunu hobihaneye götüreceğiz. Balıklardan oluşan bir, ne derler, sembol mü? Bilemedim. Şu anda kafam su akıtıp akıtmayacağı ile ilgili meşgul olduğu için kafa çok fazla çalışmıyor. İnşallah sorun çıkarmaz. Çünkü şu şekilde de sorun çıkartırsa başka yapacak bir şeyim kalmıyor artık. Akvaryumu komple kaldırmaktan, değiştirmekten başka. Bazı arkadaşlar da işte uğraşma, akvaryumu boşalt filan dedi. Yani cama cam bir akvaryum olsa arkadaşlar tamam, hiç düşünmem zaten. Direkt boşaltır geçerim. Daha sonra da tadilatını yaparım ama gördüğünüz gibi bitkili bir akvaryum, kum var. Oturmuş çok düzgün bir sistem var burada. Bu akvaryumu boşaltmak gerçekten yılların emeğini çöpe atmak demektir. Bitkili akvaryumu düzenine oturtmak kolay değildir. Bilenler bilir belki. O yüzden böyle hemen kestirip atamıyorum bu akvaryumu. Birden gözden çıkartıp akvaryumu boşaltıp kumunu çıkarıp balıkları alıp bitkileri çıkarıp akvaryumu sıfırlayamıyorum. O yüzden özellikle bütün imkanları değerlendirmeye çalışıyorum. İnşallah bu sefer artık sıkıntı olmaz. Baya baya şey olmaya başladı. Yükselmeye başladık. İnşallah su sızdırmaz. Başka bir planım daha var tabii ki. Mesela şu seviyelerde su sızdırmıyor ya artık. Olur da daha yukarılarda bir yerde su sızdırmaya başlarsa artık atıyorum bu şekilde az suyla kullanmaya düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi hiçbir şekilde bu akvaryumu bozmayı göze alamıyorum. Gerçi ne olur? Bozarsam da büyük ihtimalle bunu evden götürürüm. Artık hobihaneye bir daha kurarız. Bir daha bir daha burada uğraşamayız. Evimizde zaten iki tane akvaryum var. Diğeri de tam şurada. Onu da uzaktan göstereyim. Melekler de görünüyor oradan. Tek akvaryumla evdeki hobi hayatımıza devam ederiz. İthal bir akvaryum. Geri gelelim biz konumuza. Meraklı bekleyiş devam ediyor. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok. İnşallah böyle de devam eder.
Valla birçok kişi yazdı önceki videolardan. Biliyorsunuz 3 gündür bu seriye devam ediyoruz. Bu tarz akvaryumlardan çok sorun yaşayan insanlar var. Hatta birçoğu diyor ki ben aldım, komple silikonlarını tekrar çektim. Ondan sonra kullanmaya başladım. Doğru aslında, mantıklı bir hareket yapılmış. Ama bizim aklımıza gelmemişti. Bakalım durum ne olacak? Baya baya kurtardık gibi geliyor. Tam bu silikonun orta yerinden sızdırıyordu. Özellikle altından ve üstünden iyice silikon çektim ki başka bir sıkıntı olmasın diye. 24 saatte bekledim ki özellikle sonuçta bu silikonun da bir kuruma şeyi var. Yani dışı kuruyor ama içi de kuruması için biraz zaman geçmesi gerekiyor. Tamamen kurudu ve İnşallah o sızdıran yeri tıkamış olacak. Ve bundan sonra sıkıntı çıkartmayacaklar. Tabii taze su doldukça akvaryumun berraklığı artıyor ve balıklar acayip güzel görünüyor. Onları da şöyle bir yandan göstermeye çalışıyorum. Bakalım sorun olmadan suyu doldurabilirsek gerçekten keyifli bir akvaryum haline gelecek. 2 gün üst üste nereden baksanız. İlk gün %50 su değişimi yaptık. %50'sini indirdim çünkü. Silikon çekebilmek için, yani nasıl göstereyim. Şu seviyeye kadar indirmiştim. Şuralara falan tekabül ediyor. Şöyle göstereyim. %50'si boşalmış oldu. Ertesi gün o su %50'yi doldurduk. Gene sızdırdı. Gene bir %60, pardon %40 falan suyu gene çektik geriye. Bugün şu anda gene dolduruyoruz. İnşallah sorun çıkartmayacak. Ümit etmekten başka çaremiz yok. 2 gündür gün içinde sürekli bu konuyu düşünüyorum. Hobihanede işleri hallediyorum. Bu arada karantina dönemi olduğu için sadece hobihanedeki işleri hallettiğim için hobihanede bayağı şey hallettim ama onları şunlardan dolayı çekemedim. Burayı bir halledersek yarından itibaren yaptığım şeyleri göstereceğim. Bayağı hobihane %95 istediğim seviyeye getirdim. Melekler melek bölümünde, lepistesler lepistes bölümünde bayağı ciddi bir lepistes popülasyonu oldu. Çoğu akvaryum lepistes oldu. Onları hallederken bile hep aklımda burası var. Acaba akşam su doldururken sıkıntı olacak mı? Su tam olarak dolabilecek mi, sızdıracak mı diye. Bakalım, bayağı sona geldik arkadaşlar. Akvaryum dolmak üzere iyice.
İnşallah burayı da çözdükten sonra artık hobihaneden videolar çekmeye devam edelim. Kafamızdaki bu soru işaretini buradan kaldırmış oluruz. Hadi az daha dayan. Şöyle 3-4 santim daha dolarsa akvaryum sorun çıkmaz anlamına gelecek. Dün buralarda falan bence su akıtmaya başlamıştı. Büyük ihtimalle de akıtmayacak zaten ya, dediğim gibi tam sızdıran yere bol miktarda silikon çektim ve orayı tıkamış olduk. Kuruması için de 24 saat bekledim. Silikon iyice sertleşti. Burayı bir tampon şeklinde kapatmış olduk. Bazı arkadaşlar diyor ki abi orayı yaptın, başka yerden sorun çıkmaz mı? Çıkabilir. Bu her akvaryum için söz konusu. Yani onun korkusuyla da yaşamaya gerek yok yani açıkçası. O zaman hiç akvaryum kurmayalım yani. Bir gün sorun çıkarsa da onun da telafisine bakmaya gideriz. Ama yıllar içinde patlağı buradan verdiğine göre en zayıf halkası burası olduğunu düşünüyorum. Daha da başka sorun çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Öyle ümit ederekten de hobiye devam edeceğiz. Yoksa her gün acaba akıttı mı, acaba oradan mı su sızdırdı diye düşünürsek bu hobinin hiçbir keyfi kalmaz. Bayağı halloldu. Çoğu gitti, azı kaldı. Şu şey seviyesine gelirse, siyah bant seviyesine gelirse artık suyu durduracağım. Ama bence sorun olmayacak. Çünkü dün buralarda bayağı damlatmaya başlamıştı. Şu anda hiçbir damla bile akmıyor. Ki yani şu saatten sonra bir şey olsa bile dediğim gibi akvaryumu bu seviyede suyla kullanmam herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Zaten bu kapağı kapattığımız için suyun seviyesi çok fazla görünmüyor. Bayağı tamam ya. Şu yanda bir kamerada görünüyor. Sıkıntı var. Ne oldu? Bir damla geldi mi? Bir damla geldi. Bir damla geldi. O yüzden suyu durduracağım ve artık suyu daha fazla taşırmadan dediğim gibi seviyesini az bir seviyede kullanmaya devam edeceğim akvaryumu ama çok az aktı zaten, bir damla çıktı. Fazla riske atmaya gerek yok. Zaten aşağı yukarı kullandığım su seviyesine de geldi akvaryum.
Bir damla çıktı sadece. Dediğim gibi birazcık boşaltacağım suyu. Ondan sonra hobi hayatımıza devam edeceğiz. Bak pıt diye bir tane daha çıktı oradan. Evet. Şimdilik yapılabilecek son durum bu şekilde akvaryumun. Elimizden gelen de bu dediğim gibi. Ben birazcık suyun seviyesini indireyim. Bu akvaryumu kullanmaya bu şekilde devam edeceğiz. Başka çaremiz yok. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kısmen tamir etmiş olduk bence. Ağzına kadar doldurmaya da gerek yok artık. İnşallah sizlerin başınıza böyle bir şey gelmez. Ama dediğim gibi de böyle bir akvaryum alıyorsanız bir kat daha silikon çekip o şekilde kullanabilirsiniz akvaryumunuzu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.